Gurur duyuyor. Midyat sizinle gurur.
Sayın Çelebi ailesi geliyor.
Helali haramdan ayıracağız. Garibin mazlumu savun.
Yani koşki.
Abi hele peşte peşte.
Büyük oluşumun büyük insanları geliyor. Sayın Veysi geliyor. Sayın Muzaffer Arıkan geliyor. Sayın Muharrem Doğan geliyor. Sahiyle, günler içiyle, tepkiler halinde geliyor. Saadet geliyor.
Şahin ile uyanacağız. Saadette huzura kavuşacağız. Veysi Şahin ile uyanacağız.
يلا يلا فاطين بس شيء اليوم.
Midyat'ın geleceği için.
Bitti, bitti. Full gidecek.
Bugün yine Midyat tarihi bir gününü yaşıyor. Mecliste Mardin'i, Midyat'ı beş dönem şaibesiz, lekesiz, şerefiyle, dürüstlüğüyle temsil eden Sayın Süleyman Çelebi'ye ve ailesine otuz Mart mahalli seçimleri Midyat için bir milat olacaktır. Ya mevcut düzen devam edecek ya da Midyat hak ettiği kadrolarla iş başına gelecektir. Bu da sizlerin değerli kutsal oylarıyla olacaktır. Lütfen, lütfen sandık başına gidince bir an düşünün. Beş yılın geleceğini heba etmeyin. Halkın çıkarına, toplumun faydasına, insanların her türlü derdine koşan insanlarla beraber olun. Ben ve belediye meclis üyeleri arkadaşlarım hepsi birbirinden temiz, şaibesiz, hepinizin tanıdığı güzel isimlerdir. Allah'ın izniyle iş başına geldiğimizde Midyat'ı bugünkü halinden on kat, yirmi kat, hatta dünyanın sayılı ilçelerinden biri haline getireceğiz. Bizim AK Parti ile bir sorunumuz yok. Hiçbir partiyle bir sorunumuz yok. Fakat mevcut yönetim köhnemiş, yozlaşmış bir yönetim olduğu için bütün bu aileler, bu siyasetçiler bir araya geldi. Bunun bir anlamı olmalı değerli Midyatlar.
Hepimiz birlikteyiz. Birimiz, hepimiz, hepimiz birimiz.
Sizden, sizden ricam, hiç kimse yerinde oturmasın. Evinizde oturmayın. İstirahat etmeyin. Hepsi yirmi bir, yirmi beş, yirmi altı günümüz var. Yani en fazla bir ay yorulalım. Gidelim, bütün dostlarımıza gidelim. Saygı, saygılarımızı iletelim ve arkadaşları Midyat'ı bu pisliklerden kurtaralım. Hepiniz, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize saygı sunuyorum. Sevgi sunuyoruz. Başkanımızdır Allah'ın izniyle yüzde yüz.
Biz Ankara'da bundan bir zaman önce bu oluşumun temelini sevgili kardeşim Veysi Şahin'le atınca bu oluşumun çığ gibi büyüyeceğini söylemiştim. Çünkü inancım tamdı ve güvenim de yerindeydi. Sizlerin sayesinde, değerli Midyatlar sayesinde Allah'ın izniyle çığ gibi büyüyoruz. Artık kalıbımıza bile sığmıyoruz. Gün gelecek, belediye başkanı olarak Sayın Veysi Şahin'i o koltuğa oturtacağımız günü hep birlikte göreceğiz.
İnanıyorum ki hiçbir çıkar hesabı yapmadan iyi ve temiz duygularla bir araya gelen bu kadromuz sayesinde Midyat'ın yeni çağdaş bir şekilde inşası atılacaktır. İnanıyorum ki Sayın Veysi Şahin'e destek verip oy veren herkes bilsin ki yeni Midyat'ın inşasında eliyle harç malıyla atmış demektir. Bu nedenle değerli arkadaşlar, ben güvendiğim için, inandığım için aranızdayım. Sayın Veysi Şahin Midyat'ı iyi temsil edeceğine, herkesi kucaklayacağına, herkesle bütünleşeceğine, herkese eşit olacağına inanıyorum.